Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz. Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Kurtuluş onun altından gerdanlığına dizilmededir. Kurtuluş gökte size Muhammedi denmesindedir. Siz ahlak itibariyle Muhammedisiniz. Siz aşk itibariyle Muhammedisiniz. Siz gerçek arkadaş ve kardeş itibariyle Muhammedisiniz. Mesafeleri aşacaksınız. Aşınca sadece karşınıza şu çıkacak. Bir kısım isim farklılıkları, isim farklılıkları. Ben diyeceğim ki bu Ebu Bekir değil ama Ebu Bekir gibi. Ben diyeceğim ki Ömer'in boyu yok ama Ömer gibi. Bu Ali değil ama Haydar-ı Kerrar. Bu Osman değil ama niçin Zünnun? Mesafeyi aşacaksınız. Zamanı aşacaksınız. on dört asrı çekip arkanızda onun asrına götüreceksiniz. Ve farkına varmadan birdenbire nurlandığınızı hissedeceksiniz. Muhammed'i nurlarla nurlanacaksınız. Genciniz, ihtiyarınız, çocuğunuz, delikanlınız, kadınınız ve erkeğinizle nurlanacaksınız. Nurlanacak ve metafizik gerilime geçeceksiniz. Yanlış anlaşılmasın. Metafizik gerilimi dini şuuruyla yaşamak demektir. Metafizik gerilim, dinin emirleri ve yasakları karşısında derinlemesine duyarlılık demektir. Sizden istenen şey de bu duyarlılıktır. Yoksa, yoksa biz ta on dört asır evvel sokağa kapılarımızı kapadık, vicdanların kapılarını çalmaya başladık. Açılın kalp kapıları, açılın, gelen Hazreti Muhammed ordusudur, açılın. Parolamız budur, işaretimiz budur. Ayaklarımıza kilit vurduk başka şey için yürümeme istikametinde. Ellerimizi bağladık, gönüllerimizle çözülmeye, gönüllerimizin dizinden, dilinden zincirleri çözmeye çalıştık. Ve gönüllere girmeyi hedefledik.
Metafizik gerilimle bunu kastediyorum. Bu yüksek duygu ve düşünceyi elde ettiğiniz zaman, zaman da aşılacak, mekan da aşılacak. Şimdiye kadar benim veya başka muhterem hocalarımızın yüzlercesinin dasitani bir hava içinde size anlattıkları, sahabinin, tabiinin o dasitani hayatını kendi aranızda yaşayacaksınız. Kendinizi Ashab-ı Bedir içinde göreceksiniz. Biz on dört asır sonra geldik, bu nasıl oluyor diye şaşkınlığınıza kendiniz şaşacaksınız. Bu şaşkınlık mevzuna kendiniz şaşacaksınız. Ama bunun böyle olacağında katiyen şüpheniz olmasın. Zira öyle yürekler, sizinle öyle yürekler, öyle sineler tanıma bahtiyarlığına erdim ki, her birisi nazarımda bir Enes bin Nadir, bir İbn-i Cahş, bir Kabbas İbni Eşyem'dir adeta. Kabbas sizin destanınızı yaşamıştı. İzmirli onu benden çok duymuştu. Ben bir kere daha nakledeceğim. Adını ne kadar az bildiğiniz bir insan. Belki ben de tam bilmiyorum. Belki ben de başkaları kadar tam tanımıyorum. Ama kahramanlıklarla, kahramanlıklarla dillere destan bir cemaatten sadece bir tane. O dünün insanlarından sadece bir tane. O dünün insanını yakalama ve onunla beraber aynı şeyleri paylaşma azmi niyeti içinde olanlar gelecekte Kabbas İbni Eşyemleri yadırgamayacaklardır. Ömer bin Abdülaziz'in huzurunda onun torunu dedesini anlatıyor. Ömer ona soruyor, sen kimsin? Diyor, ben o zatın torunuyum ki dedem Yermuk'ta savaşıyordu. Öğlene doğru muydu neydi? Bir kılıç darbesi bacağını indirmişti. Ancak, ancak akşam üzeri attan inerken bacağının kesilmiş olduğunun farkına vardı. Bir destan ortaya koydun Kabbas. Bir destan ortaya koydun ve ehli vicdanı kendi mücadele zeminine çağırdın. Yiğitlik burada dedin, yürek burada dedin, metafizik gerilim burada dedin.
Siz oraya çağrılıyorsunuz. Öyle gerileceksiniz ki, bacağınız mı gider, kolunuz mu gider, gövdeniz mi gider, kelleniz mi gider? Çanakkale'de bunu ispat ettiniz. Tarih boyunca ispat edip duracaksınız. Varlığınız kendinizi böyle ispat etmenize bağlı. Kendinizi ispat etmenize bağlı. Yoksa dün sizin kapı kulunuz olan kimseler, bugün sizinle alay ederler. Kendinizi ispat etmeniz için içinizden çok Kabbas İbni Eşyemler çıkarmanız lazım. Vücudunuzun bir tarafı gidecek. Gidecek de ikindi namazı ne oldu diyeceksiniz. Heyecanla attan inmek isteyeceksiniz. Bacağınız olmadığından dolayı tepetaklak yıkılacaksınız. Ve anlayacaksınız ki saatler evvel bacağınızı bir kılıç darbesi almış götürmüş. Nesibe'nin torunu diyor ki, nenem sırtını dönerdi. Uhud'da Resulullah'ın yanında sırtından aldığı yaraya iki elimizi yumruk yapar sokardık, kaybolurdu. Kabbas İbni Eşyemler cemaatinde kadınların yeri de buydu.